Anne ben çok sıkılıyorum ya. Gel biraz oyun oynayalım. Oyuncaklarımı da alayım. Anne gel birazcık oyun oynasak ne olur Barbie ile bir de işte. Olur mu? Kızım bugün benim birazcık ev işleriyle işim var. Bekle. Bir tane şeker ye, keyfin yerine gelir. Gel al bakalım. Gel kızım. Kızım gel. Al anneciğim. Ama anne her seferinde şeker veriyorsun. Tadı güzel oluyor. Bir şey diyorsun. Asya. Öf tamam yiyorum. Al yedim. Mutlu musun? Aklıma sadece bir şey geliyor. O da inşallah sinirlenmezsin diye düşünüyorum. Neymiş o? Kiraz'ı çağırsak. Kiraz mı o kim be? Hani bir tane arkadaşın vardı ya. Ama anne Kiraz her zaman kendi istediği olsun istiyor. Kızım ya öyle deme. Neyse ben yukarı çıkayım, Kiraz'ın annesini arayayım. Hatta git sen getir telefonumu. Benim bulaşıklarla işim var. Allah Allah. Kiraz'la oynamayı hiç sevmiyorum anne ya. Kiraz her zaman kendi istediği olsun istiyor. Ben Kiraz'la oynamam. Ben bahçeye çıkıyorum. Ama bahçede de oturmak çok sıkıcı ki. Ay yanlışlıkla zile bastım, kapı açık. Tamam. Çıkalım bakalım. Neyse ya ben Kiraz'ı arayayım en iyisi. <laughs> Sıkıntı insana neler yaptırıyor ya. <laughs> Ay neyse. Aman çok komik. Heh. Bizim çakal Kiraz yine kesin gıcıklık yapacak. Çok gıcık zaten. Ne ya? Elmas mı bu? Üf, annem yine kendi eşyalarını benim dolabıma koymuş. Gideyim de yerine koyayım. Bu ne be? Kim açtı bunu? Nick mi açtı? Kesin Ahmet açmıştır. Neyse gideyim de ben bunu yerine koyayım ya. Ne. Dursun annem yerine koyar ama aklıma çok güzel bir fikir geldi. <laughs> Bu odada prensesçilik mi oynasam acaba? Annem olsa kesinlikle izin vermezdi. <laughs> La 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 la, iyi ki doğdun la. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Asya. La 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 la, iyi ki doğdun Asya, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi ki doğdum. Bugün doğum günüm değil, bir şey olmaz. Prenses şöyle bileyim artık.
Cakkıdı da cukkudu, cakkıdı da cukkudu, cakkıdı cukkuda. Ama sakız yok ya. Olamaz. Kiraz arıyor. Üf, Ersin teyze şimdi mi arama zamanı? Üf. Alo. Kiraz sıkılıyor mu? E bana ne, yok bir şey demedim ya. Kiraz çok sıkılıyor canım ya. 2 dakika geliversin. Of aman gelirse gelsin, bana ne. Ne? Gelin gelin, hoş geldiniz. Daha gelmedik canım, yoldayız. Hatta kapıyı açın. Oldu. Tava. Kim arıyor yine ya? Şunları yerine koyayım. Prensesçik oyunumda yayım kaldı. Neyse kumşal oynayayım ben de. <gasps> Burada ne kadar çok kum var ya. Sıkıcı. Bari aşağıya ineyim. Lavinia'cığım gel. Birlikte inelim. Hayır, kesinlikle onun arkadaş olmayacağız. Şimdi kapatalım da yani. Sinema odamız olduğunu da anlamasın. Hadi aşağı. Anne biz geldik. Ya bir sus ya sen de, Allah Allah. Sen hala bulaşık mı yıkıyorsun? Evet tatlım. Ama şimdi birazdan devam edeceğim. Kiraz aradın mı? Ben aramadan o beni aradı. Geliyorlarmış. Aa tamam iyi. Her şeyini aldın değil mi canım? Evet anne aldım. Kıyafetlerimi aldım. Oyuncak Bay Çiki'yi aldım. Gece atıştırmasını aldım. Tamam canım, o zaman da basıyorum. Hazırsın yani. Hacıyım. Aa, zil bozuk galiba ya. Bir daha basayım. Demek ki iki kere basmak gerekiyormuş. Aa doğru, kapı çaldı. Anne kapı çaldı. Kızım git bak. Birlikte bakalım. Kiraz çıkar diye korkuyorum. Başka kim olacak? Lavinia'yı da. Gel Lavinia'cığım. Senden korkmuyorum ben. Açalım bakalım. Aa, Kiraz. Merhaba. Merhaba canım. Elif teyzeciğim seni çok özledim. Çok seviyorum. <laughs> Seni çok özledim. Ben de seni özledim canım. Ay kız içeri gelsene sen de. Yok canım ya, benim işlerim var, hani çalışıyorum falan ya. Tamam canım, ben Kiraz'a göz kulak olurum. Bu gece burada mı kalacak? Evet burada kalacak. Kız. Hira gözün aydın. Ne göz oyması ya. Aa, ben de memnun oldum küçük köpek. Oyun oynayalım mı? Anne çantamı verir misin? Al kızım.
Kilitleyelim. Neyse canım, görüşürüz. Görüşürüz. Kapıyı da kilitleyelim. <laughs> Hadi bakalım. Siz üst kata çıkın. Oyun oynayın. Ben bununla mı oyun oynayacağım? Kızım çok ayıp. Ona ayıp olmaz. Sen de oyuncaklarını al. Ben ya yok. Temizliğe devam ediyorum. Tamam anneciğim. Al bakalım. Lavinia gel. Çantamı koyalım. Şuş be sen de. Şşt. Şimdiden kavgaya başladılarsa. Ay şu oyuncak da çok tatlıymış. Bir 5 dakika otursam ne olacak ki? Hadi gidiyoruz. Hadi yürü ya. Ne oynayacaksak oynayalım. Şu çantanı da Nick'le benim çantamın yanına koyalım da ben oynamaktan çok sıkıldım. Sinema odasına gidelim. Ay ağzımdan kaçırdım. Olur. Nasıl olur dedi ya buna. Bu çok kötü bir teklif olması lazımdı. Hayır demesi lazımdı. Ne oldu ki? Hayır dememi bekliyordun. İstemiyorsan oynamayalım. Hayır canım, ne hayır ya. Anneme söyleyelim bize patlamış mısır patlatsın. Yürü hadi gel gidiyoruz. Gel lan sen de. Anne bize patlamış. Tamam kızım duyuyorum. Bak burada gizli şey var.
Al.
Ben senin ablan değilim. Gidiyoruz şimdi. Of ya ne güzel sinema izliyorduk. Yine dondu. Al sana al sana pis televizyon. Dur bir de başka sinemaları açayım şöyle. Bas. Bu basma tuşu bozuk ki. Heh, açıldı. Hadi izleyelim. Ay ben ne yapıyorum bu kızla? Film izliyorum, zaman geçiriyorum. Artık yatalım ya, bırak şunu. Bitirememişsin zaten ama yere döktün. Bana ne, git. Sinemada açık kalsın, yarın bir daha izleriz. Ama tam da deniz kızı, bana ne? Aşağı iniyoruz artık. Asya'cığım emin misin arkadaşının burada yatmasına? Eminim anne, gönlüm razı oluyor. Of Asya. Peki Asya'cığım senin pijamalarından giymesine izin verir misin? Heh, az daha unutuyordum anne. Pijamamı giymeyi unutmuşum. Bakmasanız olur mu acaba? Artık giyildim anneciğim. Maalesef giyemez. Canım sen hiç getirmedin mi? Getirmedim. Dur bir bakayım. Aç da bak.
Hem şöyle bir baksam. Nerede ki? Yokmuş, getirmemiş. Canım sen de onca şey getirmişsin. Bir tane kıyafet mi getirmedin? Neyse hadi yatın uyuyun artık. Gözler kapansın. İyi geceler. Ay ben de aşağı ineyim artık, yatayım. Çok iyi geçiniyorlar ya. Bu Instagram'da yeni şeyler çıkarıyor ha. Gece atıştırmalığı vakti. Harikaymış. Bayıldım. Şimdi her yeri Prudence dökmüş. Ay Prudence diyorum ya. Asya yapmış gibi dağıtalım. Bu toplar parlıyor muydu ya? Şimdi de masum masum. Hatta bunu da buraya koyayım. O da yapmış gibi. Hey! <laughs> Çok acıdı. Ya gece gece ne borazan sesi gibi ötüyorsun? Ne yaptın sen buraları? Sana suç atmaya çalışırken köpeğin beni ısırdı. Ne oluyor annene söyleme. Ben zaten buradayım. Ama ne şu olur? Prudence sana asla güvenmedi ve senden asla vakit geçirmez. Bunu öğrenemedin hala ve sabah görüşeceğiz. Neyse artık mecbur şuraları toplayayım. Buyurun efendim. Afiyet olsun. Bakayım. Ah, harika kokuyor. Kokusuyla doydum. Çöpe dök. Ben yiyebilir miyim? Hayır. Yok çöpe dökme, ziyan olmasın. Ben yerim. Videonun ortasında Eylül Eylül. İmdat, imdat, annemi istiyorum. Bir hafta sonra. <laughs> Artık bu oyunların hiçbiri eğlenceli gelmiyor ya. Anneme bir söyleyeyim bu duruma, bakalım ne diyecek. Anne, biliyorum tatlım ne olduğunu. Kiraz'ı çağırdım. Sinema izlemek ister misin? Kızım. Geçen hafta neden oyuncaklarını dağıttın? Ben seninle oynayabileceğim harika bir oyun biliyorum. Gel benimle. Olsun al sana ya. Ya yapma ama ya. Abone olmayı unutmayın. Tatlım bu arada kahve ister misin? Ay çok iyi olur. Çocuklar da ne güzel oynuyor.